Sol bacağımda venöz tıkanıklık var, tehlikeli mi? Sigara kullanımı var bu arada diye de eklemiş izleyicimiz.
Şimdi sol bacağınızda bir damar tıkanıklığı varsa tehlikeli tabii. Damarın tıkalı olmasını istemeyiz. Canlılık şudur hocam. Canlılık kanın istenilen hızda ve istenilen yerde akım olması, akmasıdır. Bunun azalması yaşlanmadır. Bunun durması ölümdür. Üç cümleyle size yaşam, yaşlanma ve ölümü anlatır.
Evet.
O nedenle bütün yaşam döngüsü kanın akmasına bağlıdır. Birikmesine değil, akmasına bağlıdır. Dışarıya da değil. İçeride kendi yolunda gitmesine, o hızda gitmesine bağlıdır. Eğer birinde bir damar tıkanıklığı varsa ister toplar damar, ister atar damar, ister aort, ne olursa olsun. İster derinin damarı olsun, ister aortun kendisi olsun. Orada bir risk vardır.
Evet.
Sigara içmek de kanın akışını bozmaktadır.
Evet.
Hem damarın duvarına yaptığı negatif etkilerle hem de kanın akış hızını içindeki pıhtılaşma ve sulandırma mekanizmalarını bozduğu için tehlikelidir. Sigaranın en basit tehlikesi budur. Binlerce daha tehlikesi var.
Anlatmakla bitmez.